Profesyonel yapacağım.
Ne diyor? Ne, ne diyor? Neydi lan ismi? Unutuyor daha şeyi. Bir şey söyleyecek mi?
Işık hızıyla, ışık hızıyla.
<laughs>
Çal oynasın keke. Vur patlasın, çal oynasın. Çal keke çal. Vur vur vur. Canlı kalmayacak. Beyler canlı biri kalmayacak. Beyler bakın ilerideler. Geri geri geriye geriye. Market önüne market. Markete koşun. Markete koşun. Market market. Markete koşun beyler. Market önüne koş. Koş. Koş birinci dünya. Vur öldürsün. Vur öldür. Vur öldür. Mahpus haber yapacağım lan. Vur aha bana dalıyor. Oğlum lonca başkanına dalıyor la. Vur öldür. Vur öldür. Vur öldür. Bak şuraya bak şuraya bak. Bak. Vur öldür. Vur öldür. Vur ve öldür. Vur ve öldür keke. Yaşayan bir canlı kalmayacak lan. Adam yuh diyor lan. Oğlum ne yuh lan? Biz sadece kendi bayrağımızı basıyoruz.